Merhaba, Emzirme Hikayeleri Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün size psikoloji tarihinde önemli bir deneyden, Solomon Asch'in uyma deneyinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu deney emziren annelerin maruz kaldığı sosyal baskıyı anlamamızda müthiş bir rehber oluyor. Asch çok basit bir görev verir. Bir karttaki çizgi diğer karttaki 3 çizgiden hangisiyle aynıdır? Cevap gözle bile rahatlıkla görülebilecek kadar nettir. Ama gruptaki kişiler gerçek denek hariç Asch'in yerleştirdiği işbirlikçilerden oluşur. Hepsi sırayla bile bile yanlış cevabı verir. Ve işte çarpıcı sonuç. Gerçek denek doğru cevabı gördüğü halde çoğunluk yanlış söyledi diye onların yanlışına uyar. Neden? Çünkü sosyal baskı, yalnız kalma korkusu, dışarıda bırakılma ihtimali. Hepsi gerçeğin önüne geçebilir. Şimdi bunu emziren annelerin dünyasına getirelim. Bir anne bana şöyle diyor. Biliyorum emzirmek istiyorum ama herkes mama ver diyor. Biliyorum biberon kafa karıştırabilir ama çevremdekiler çok normalmiş gibi anlatıyor. Biliyorum sütüm yetiyor ama insanlar öyle bir konuşuyor ki ben bile şüpheye düşüyorum. İşte burada Asch deneyinin birebir karşılığı var. Anne aslında gerçeği biliyor, doğru olanı hissediyor. Ama çoğunluğun baskısı bazen gerçeği bastırıyor. Asch'in deneyindeki gibi yanlış olan bir cümlenin defalarca tekrarlanması doğruyu bulanıklaştırabiliyor. Sütün yetmiyor ama daha tok tutuyor, biberon bir şey yapmaz, bu kadar ağlaması normal değil, acıkıyor. Bu cümleler tıpkı deneydeki yanlış çizgi gibi. Apaçık yanlış olsa da çoğunluk halinde söylendiğinde ikna edici gelebiliyor. Ama deneyin çok önemli bir noktası daha var. Gruba bir tek kişi bile doğru cevabı söylediğinde doğruyu söyleme oranı büyük ölçüde artıyor. Yani tek bir doğru ses baskıyı kırmaya yetiyor. Ben bir emzirme danışmanı olarak annenin yanında durduğumda işte tam olarak böyle bir rol üstleniyorum. Ona doğruları hatırlatan tek bir ses olmak, bedeninin bilgisine güvenmesini sağlamak, sosyal baskının yanlış çoğunluğunu kırmak. Çünkü emzirme psikolojisinin yarısından fazlası zihinsel süreçlerde saklıdır. Toplum baskısı arttığında zihin bulanır, özgüven sarsılır, bedenin sesine erişmek zorlaşır. Ama tek bir doğru destek geldiğinde her şey netleşir. Bir sonraki emzirme hikayesinde görüşmek üzere.